Hepinize selamlar dostlar. Bugün War Thunder'da Boxer MGS Alman hafif tankıyla sizlerleyim. Etkinlik tankımızı dün almıştım bildiğiniz üzere. Canlı yayında da bayağı kendisiyle oynamıştık. Ve <laughs> tankımızda pek iş yapamıyorduk. Bunun sebeplerinden bir tanesi DM-12 mermisiyle oynamamızdı. Kendisi yüksek stabilizeli, yüksek patlayıcı anti tank mermisi. Deliş gücü ne kadar yüksek olsa da bir yerde maalesef ki yüksek patlayıcı mermiler gayet rahat bir şekilde engellenebiliyor. Düzgün atmadığınız sürece açıkçası bir tanka yandan vursanız bile bazen delmeyebiliyor. Ama DM-33 Sabot mermimiz engellenmiyor ve tankımız gerçekten çok güzel iş yapmaya başlıyor DM-33 mermisiyle. Sabot mermisini durduramadıkları için DM-63 mermisini açtıktan sonra kendisi de 430 deliyor. Şu anda bile DM-33 408 delmeye sahip olmasına rağmen gayet güzel bir deliş gücüne sahip bu bir yerde. Öyleyse yavaştan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza sizlerleyiz. Umarım güzel bir maç olur diyerekten başladık. Bu arada bazı arkadaşlar neden şöyle laf atıyorlar bana, gerçekçi o niye oynamıyorsun, gerçekçi oynamıyorsun, şöyledir böyledir, hani niye arcade diyorsunuz? Arkadaşlar ben körüm açıkçası. <laughs> Göremiyorum kimseyi. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakan kör de diyebilirsiniz bir yandan da hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani gerçekten arcade'deki gibi adamlar gözükse ama nereden delindiği gözükmese bile gene okeyim. Hani her türlü oynardım öyle ama adamlar gözükmediği için hani böyle bakan kör tarzında öldüğüm zaman, şey olduğu zaman aşırı sinirlenebiliyorum. O yüzden hoşuma da gitmediği için arcade oynamayı daha çok tercih ediyorum. Kanka taraya taraya geliyorsun ama dedim hop maymun timing. Nereye taradığını çok merak ediyorum bir yandan da. Evet. Maymunumuz gidiyor. Maymun Boxer iş başında. Burada biri var diyor. Markava mı? Kanka gözükmeyen bir Markava. Kritik motoru gitti muhtemelen. Bir saniye, ben seni niye göremiyorum ya? Allah Allah. Evet, bir bakan kör olaraktan kendimden utanıyorum şu anda. Bir maymun... Ay! Bir şey soracağım. Nereden sapladın? Oha! Kendisini tebrik ediyorum bu arada ki benden daha maymun çıktı. Bir maymun tebrik edildi. Başarılı. Bir hava desteğine geçmemiz yok muydu be?
Şöyle bir bombardıman atma ihtimalimiz nedir acaba? Bu bir yerde de hiç hava şey yapamıyorum. Bombardıman atmayı da başaramam ama denenecek. Neyimiz var? Füzelerimiz var. Beğendim. Şurada da bir hafif tank var aslında. Buraya boylasak. Ulan. Aslında var ya. Oldum vallahi. <laughs> Bence başarılı. Şimdi
Tank 12 yönünde. Menzil 900.
şöyle bir iki kişi daha indirsek var ya. Tadından da yenmez de. Diyorum ya, bakan körüz anasını. Bir gözlük almak lazım. Vallahi yakında doktora gideceğim. Gözcü doktoruna gideceğim. Diyeceğim doktor ben göremiyorum. Ya Allah. Aslında var ya, bir yandan da şeyimiz yok. Kızıl ötesi olsa gene bir... Oh oh. Bizim adamlar yok oldu lan. O ne oğlum öyle? Maymunlasam mı? Maymunlar birlikte güçlü diyecektim de vazgeçtim. Lan! Crit mi? What? Ulan! Ulan! Motorum gitti be. Çıkardığı an ölür ama. Da kim daha önce tamir olursa artık bakalım. Dıt dırıt dırıt. Allah, topçu geldi. Öldük. Ay ananı avradını. Next. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza sizlerleyiz. Bu arada ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Ulan. Ih ulan. Ulan C'ye gidelim la. Bizim adamlar C'ye gidiyor la. Çok fazla da oynamadım haritaya açıkçası. O kadar da hakim değilim haritaya. Ulan var ya, bir şişleyecekler şimdi bizi. Ondan sonra oturup hüngür hüngür ağlayacağız. Zaten kocamanız. Şuraya bak. Tank kocaman. Aslında bir yandan da avantaj, bir yandan da dezavantaj. İşin kötü yanı da o. Selamun aleyküm. Gençlik nasılsınız ya?
T-72 12 yönünde.
Evet, evet, evet. Acıyor.
Yükseklik çalışmıyor.
Allah acıyor.
Fazla yüksek, aşağıya doğru.
E ben de... Ne oluyor lan? Ya senin beni vuramaman da gerekiyordu. Tamam, artık vuramıyorsundur bence. Şurada bir koltuğuma bir konumlanayım. O ne lan? Yok canım, daha neler. Kanka anlaşabiliriz. Anlaşamayabiliriz. Kaç.
Tamam, buradan beni vurma imkanınız yok bu arada. Kanka bir destek eli at. Allah rızası için la. La adamsın lan sen. Sen adamsın lan. Oh, bizi acı çekmekten kurtardı.
Anlaşıldı.
Şöyle taşak kurdu adalım. Ulan o T80'i. Ne oluyor lan? Aa! Evet. Çık gibi çıkarsan öyle vurulursun tabi. A da elden gidiyormuş lan. Bir A'ya bir şey yapsak mı maymunluk? Denenir lan. Kaybedecek fazla bir şeyimiz yok açıkçası. Hadi A'ya bir maymunluk deneyelim. En kötü video çöpü olur. Maymunlar birlikte güçlü. İleri.
T-72 9 yönünde.
O ne lan, biri direkt rushladı buraya.
Menzil 1300.
Ulan bir de görebilsek. Ah ah. Zorlasam. Ne çıkar? Şurada bir yerde. Ölebiliriz.
2 yönünde. Menzil 400.
Crit mi? Tamam, artık sıkamıyorum kanka. Aldım. Güzel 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 güzel. Bir tane de şurada maymun var ama. Lan o maymunu. Hah, gördüm.
Leopard 11 yönünde.
Lan leopard çıktı bir de, değil mi?
Dibinde.
Crit. Ulan senin mühimmatına da. Aa, nereye sıktı? Wait, vurmayın beni.
Fazla yüksek. Aşağıya doğru.
Zık. Ait.
Vuruldu.
Maybe maybe. Next.
Nişancı hazır.
Let's go. C'ye doğru mu gitsek, B mi A mı? Yılın sorusu. Bu arada sıradaki maçımıza geçtik. Arkadaşlar bir yandan da hani sıradaki maç sıradaki maç deyince de bir yandan da hani şöyle oluyor açıkçası. Çok nasıl diyeceğimi de bilemedim açıkçası. Şimdi biraz da beyin yandı açıkçası. Saat <laughs> 12 olmuş. Gece 12 bu arada.
Tank 12 yönünde. Menzil 450.
Of. Evet. Oradan çıkmaz mı o ya? Bir maymunluk denemek istiyorum ama.
Kundağı motorlu uçak savar 10 yönünde. Dibinde. Tank 11 yönünde.
Anam! Oy!
Dibinde.
Bir an çok korktum. Sen nereden çıktın kanka? Bana bir anlat ya. Sıktım da sıktım da mermiye bastım şöyle tık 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 diye bastım ya. Bu ne oğlum?
Ulan A'ya gidiyorum lan. C'de büyük savaş var. C'yi bizim yürek kaldırmıyor baba. Bu ne yapıyor lan?
11 yönünde. Menzil 600.
O ne lan? O nasıl bir maymunluk öyle? O adam büyük maymunluk yapıyor. Oh my goodness. Crit. Atacağın crit'e de. Peki ya rushlasak yetişir miyiz tamir olmadan?
Muharebe aracı 12 yönünde.
Ay, yetişir. Uy!
Menzil 00.
Füzesi var. Ananın. Maymunla izin vermediler baba. Arkadaşlar en sevmediğim haritalar konusunda şu an bugün harbi rekoru kırıyoruz yani bu Boxer'ımıza. Maşallah şansımız var. Videonun şansı diyebilirim ben açıkçası buna ya. Başka bir şey değil yani gerçekten. Neyse bakalım buralarda neler çıkarabileceğiz. Ağlamak bedava. Kil alması emek ister. Artık ne derseniz bir şey uyduramadım. Ulan şurada ters dönüp böyle bir düşsek de oh bir oturup hüngür hüngür ağlasam yarım kilo. Oğlum la durun la oğlum adam gitti la. Oh. <laughs> Lan dur. Hayır yolcu kalmasın. Oğlum en son ben mi kaldım lan? Şöyle geliyoruz diyelim de bari adamlara. Domuz. Aha. Oğlum şuradan da çok güzel maymunluk denenebilir aslında yaptığı gibi de. O ne lan? Bizim adamın şekli şemali kaydı.
12 yönünde.
Ne ara gözlemledim lan.
Menzil 600.
Oy! Oy! Bedava! En sevdiğim. Oğlum o Puma çok tehlikeli ya. Oh! Oh! Ay! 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 Babanın çamuklarına. O kadar sıktılar. Dedim ki Puma'yı yok etmişlerdir nasıl olsa. Hani ateş edemiyordur. Hareket edemiyordur. Gibi gibi dedim. Puma geldi içimizden geçti. Abi şaka gibi. Ya gerçekten var ya şu Pumalardan nefret ettiğim kadar hiçbir tanktan nefret etmedim ya. Açacağım ulan o Puma'yı. Gerekirse ben de bir gün açacağım o Puma'yı. Gerçi ben Almanya pek de kasmak istemiyorum açıkçası. Çok güçlü bir ülke olmasına rağmen oynamak da istemiyorum açıkçası. Yalan yok şimdi arkadaşlar. Hani Alman serisi biraz zor gelir. Uçak olarak belki ama tank olarak biraz fazla zor. Onu bu videoda da açıklamış olalım bir yandan.
Leopard 11 yönünde. Menzil 800.
Abi Leopard görmekten artık midem bulanıyor şu oyunda yani.
Leopard 11 yönünde. Menzil 750.
Yeter.
Oh, vuramadık lan.
Fazla yüksek, aşağıya doğru.
Sanırım biraz fazla bok gibi attım mermi.
Leopard 12 yönünde. Menzil 600. T-72 1 yönünde. Menzil 750.
Böyle çok açıkta kalıyorum ama ben ya. Aa, aldım. Oy! Oğlum dört.
İsabet. Hedef vuruldu.
Çok güzel vurmuşum lan, helal lan.
1 yönünde. Menzil 500.
Leopard bizim orada adamı açlıyor da.
1 yönünde.
Arkasında bir tane daha Leopard var.
Menzil 600. Leopard 12 yönünde.
Bizim adamı hala açlayamadı o.
Menzil 400.
Ulan bizim adama desteğe gitsek. Benim şansıma da ölür o şimdi. Bak ne dedim. Aldık mı? Babayı aldık. Yanıyoruz. Vurma baboy. Baboy vurma baboy. Baboy vurma baboy. Next.
Hazır.
Evet, sıradaki maçımızda sizlerleyiz. Orada. Oğlum bu ne ya? Gene fight'ın bol olacağı bir haritaya geldik. Hadi bakalım hayırlısı sonumuz. Bizim tanka baksana kocaman. Dirit dirit. Arkadaşlar bu arada tank nasıl buldun diye soracak olanlara cevabım açıkçası tank güzel. Ben beğendim, yalan yok. Bayağı da benim hoşuma giden bir tank oldu kendisi. Ama tek bir sıkıntısı var, kocaman. Tankın kocaman olması haricinde başka hiçbir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Ananın. Lan var ya aman. Yani söveceğim olmayacak, döveceğim bela olacak. Hop hop hop, yavaş tarayın la. Namussuzlar. Ay o ne lan? Ne oğlum vuruyor bana? Bir saniye bir konum keşfettik de ulan bu aracın bir de tekerleri olmasa, paletleri olsaydı rahat rahat gidecektik sağa sola. Lan B'ye nasıl oturdunuz? O ne lan?
Muharebe aracı 11 yönünde. Dibinde.
Ay babanın çamurlarına.
Hedef vuruldu.
Alo. Kanka beni bir çekin. Beni bir çekin la. La oğlum çekin la beni. Çeksene kanka. Halat atsana oğlum ya. Tamam.
Bizim eşekliğimiz oldu orada zaten ölmek de hani.
11 yönünde. Menzil
Eşek gibi adamların zaten dibine girersen de öl yani, değil mi? Gerçekten de ölelim yani o zaman. Ama Boxer ne yapıyor orada? Asist geldi. Olur yeriz ekmek. Bedava ekmek. Kim hayır der.
Tank 10 yönünde. Menzil
Ha, Boxer'ı da şişlediler bu arada. Dit dirit dirit.
Havaya dikkat.
Oh!
Uçak 12 menzil 350.
Allah'tan orada değildik ha. Bizim uçak savarlar da uyuyor herhalde. Bir bizde uçak savar yok. Aynen yokmuş bu arada. Kimse uçak savar almamış. Çok mantıklı. Abi benim haricinde herkesin şu an. Aynen. Neredeyse herkesin kaç kili var. Bazıları maalesef benim gibi sıfırda takılıyor. Kocaman bir sıfırla beraber. Gerçi benim orada yine bir şeyler yapma şansım vardı ama. O ne lan? Bizim tank.
Hava aracı yolda.
Evet. Ben niye böyle bir şey yaptım? Oha! O nasıl bir zırh sistemi kanka? Kanka sen simsiyah yanıyorsun ama. Ölmüş de. Bir şöyle bir inansak. Şu taraflardan bir inansak. Bizim Puma da inandı ama.
Kundağı motorlu uçak savar. Bir yönünde.
Göremiyoruz ki. Aa, Merkava.
0. Merkava 10 yönünde. Yakında.
Asist aldık. Peki. Peki. Asist asist.
Bir yönünde. Dibinde.
İsabet mi? Ulan bir asist daha geldi. Ulan vurdum iniyor aşağı.
Yönünde. Yakında. Tank 2 yönünde. Dibinde.
Göstermiyor ki o da.
Tank 11 yönünde. Menzil 600. Teşekkürler. Kundağı motorlu uçak savar. Bir yönünde.
Peki o uçak savara inanmak ne kadar mantıklı? Bu kadar mantıklı, evet. Ondan da asist geldi.
Kundağı motorlu uçak savar. 12 yönünde.
Vallahi bizim Puma da iyi topluyor ha. Allah var şimdi. Allah, yanıyoruz. Ulan Merkava çıktı önümüze. Ulan söndür lan. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.